Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere evde hayvan beslemekten bahsedeceğim. Hayvan mı? Hayvan deyince bir tuhaf hissettim ya. Çünkü onlar benim çocuklarım, evlatlarım. Daha videonun en başında gördüğünüz üzere bu videomda Barney'nin, Lily'nin ve Loli'nin ev halleri, yaramazlıkları bolca olacak. <laughs> Ama videoya geçmeden önce size iki tane duyurum olacak. Birincisi artık Telegram grubumuz aktif. Burası sohbete kapalı. Sadece benim gönderilerimi görebileceksiniz. Orada gün içerisinde benim kitaplardan okuduğum alıntıları, günlük hayatımdan kesitleri, YouTube'dan ve diğer mecralardan önce Telegram'da paylaşacağım. Sadece sizlere özel ve sizinle daha samimi bir etkileşim kurmaya çalışacağız. Bununla beraber daha da önemlisi artık Twitch'te bir yayıncı kanalı açtım. <laughs> Bunu da çok istemiştiniz benden. Burak abi birlikte canlı yayın yapalım, birlikte video izleyelim, birlikte sohbet edelim tarzında çok isteğiniz olmuştu. Şuraya bir yere de kısaca kullanıcı adımı bırakacağım. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Zaten birkaç güne de yayınlara başlayacağız. Çünkü Twitch'te çok daha özgür olabileceğimize inanıyorum. Birlikte TEDx konuşmaları, TEDx videoları izleriz. Motivasyon konuşmalarına bakarız. Böyle keyifli, insana ilham veren ve bizlere etkisi olabileceğini düşündüğüm videoları da izleriz, yorumlarız. Belki de bazı anlar kitap okuruz birlikte ya da sadece sohbet ederiz. Oyunlarla pek param olmadığı için <laughs> oyun göremeyebilirsiniz benim Twitch kanalımda. O halde Twitch'te görüşmek üzere diyorum sizlere. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin. Bu arada videoyu erken saatlerde çekmeye başladığım için henüz onları besleyemedim ve onların da yemek saatleri geldi. Hadi gelin birlikte onları besleyelim önce. Aç mısınız? Hadi gelin. Lili, aç mısın kızım? Barney sen de mi açsın? Bekleyin geliyorum. Durun durun, sakin olun, durun. Durun. Ne yapıyorsunuz ya? Barney gel sen buraya. Bekle, bekle Barney, otur. Bekle. Sen bekle. Sen sana bak, sen akıllısın. Buraya gel. Barney, kameraya vuracaksın. Gel buraya. Buraya gel. Otur, otur. Bekle. Yapmayın ya. Durun, durun. Alın. Tamam. Bekle. Dur.
Ve her zamanki gibi ilk bitiren Barney oluyor. Barney, afiyet olsun. Bakın tertemiz. Loli, mamana bak, mamana bak. Başkası yiyecek yoksa. Aferin sana. Afiyet olsun. Otur Barney. Aferin sana. Heh. Doydun mu? Doyurdun mu karnını? Ha? Doyurdun mu karnını? Son zamanlarda bana çok sormuştunuz. Burak abi evde nasıl yaşıyorsun Barney ile birlikte? Kedilere bakmak zor oluyor mu? Masraflı mı? Şimdi bunlara sıra sıra değineceğim ama önce şunu belirtmek istiyorum. Evde canınız hiç sıkılmıyor. <laughs> Ya böyle o kadar güzel bir şey ki hiçbir zaman kendinizi yalnız hissetmiyorsunuz. Eve yorgun argın geldiğinizde, canınız sıkkın olduğunda, neşeli olduğunuzda, sinirli olduğunuzda hiç fark etmez. Sadece kapıyı açmanızla birlikte kucağınıza atlamaya çalışan, sadece sizin varlığınızla mutlu olan bir canlı sizi karşılıyor. Barney hemen geliyor, kucağıma atlamaya çalışıyor. <laughs> Sen mi geldin, sen mi geldin, çok özledim, beni bırakıp nereye gittin tarzında kesin duygulara kapılıyordur. Ki aramızda kalsın, evde bakılan köpekler sahibi her dışarı çıktığında sanki onu terk ediyormuşçasına bir düşünceye kapılıyormuş. Bir yerlerde bunu duymuştum. Ama tabii bunu kedilerde göremiyorsunuz. Kedilerden hiçbir zaman eve gelince Burak sen mi geldin diye bir sevgi gösterisi görmedim. Onlar genelde aa Burak geldi o zaman bize mama versin. Barney'i zaten tanıyorsunuz. Gel Barney. Kendisi büyük ırk bir köpek. Gel gel gel. Buraya gel. Gel Barney. Ne yapıyorsun canım? Ha? Oh oh. <laughs> Bayağı da büyük tosuncuk. Ay yavrusu. Ay yavrusu. Gel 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 gel. Hı, senden bahsediyorum. Bak yaklaşık bir buçuk ayda on iki kiloluk bir mama bitiriyor ve maması da en son aldığım kadarıyla dört yüz elli T L'ydi. Bak bak bak, selamsız sabahsız nereye geldi ya? <laughs> Kedilerime gelecek olursak onlar da ayda ortalama birer kilo mama bitiriyor. Onları toplu almıyorum maması bayatlamasın diye. Kedilerin birer kiloluk mamaları da otuz T L ile altmış T L arasında değişiyor. Yani onlara aylık yetmiş T L yemek masrafı yapıyorum ve her ay bir torba on kiloluk da kum harcadığımı düşünürsek onların masrafı da bana aylık doksan T L'ye geliyor. Aşılarından da bahsedeceğim. Şu anda ortalama aşı fiyatları elli T L ile yüz T L arasında değiştiğini düşünüyorum. Benim burada evimin yakınlarında senelerdir gittiğim bir veteriner var. Orada aşıların bir tanesini yetmiş ya da seksen T L'ye falan yaptırıyorum. Eve yeni bir kedi veya köpek getiriyorsanız, yeni bir arkadaş ediniyorsanız ilk başta ilk üç ay içerisinde iç dış parazit aşısı, karma aşıları ve kuduz aşısı oluyor genelde. Ve bunlar da iç dış paraziti seksen T L'den yaptırmıştım en son. Karma aşılarını üç aşamadan oluşuyor bu arada karma aşıları. Tanesini seksen T L'den iki yüz kırk T L'ye yaptırmıştım. Artı bir de seksen T L'lik yine kuduz aşısı. Yani toplamda dört yüz T L'lik bir aşı masrafım oldu ilk üç ay içerisinde. Yani masraflı mı diyecek olursanız biraz kendinize kıyaslayın derim. Kesinlikle öyle büyüteceğiniz şekilde bir masrafı yok. Bu paraları sanki her ay nerelere harcamıyorsunuz ki? Sizin için küçük ama onların hayatları için o kadar büyük anlam ifade ediyor ki bu harcadığınız paralar. İnanın bir canın sokakta, soğukta yaşamaya çalışan, çöplerin kenarlarından yemek bulmaya çalışıp zehirlenme olasılığıyla karınlarını doyurmaya çalışan o hayvanlara bir umut oluyorsunuz, ışık oluyorsunuz. Onların daha uzun seneler boyunca evinizde sıcak bir yuvada yaşamasını sağlıyorsunuz. Bunun değeri paha biçilemez bir şey ya. Baksanıza şunlara. Pişt, kızım. Ne yapıyorsun? Of.
Of Loli sen de gel. O da burada uyuyormuş. Bu da ailemizin yeni üyesi. İzlediniz mi benim bir önceki videomu? Loli ile nasıl tanıştığımızı anlatmıştım size. Bu arada kanalımda hem Loli ile hem Lily ile hem de Barney ile nasıl tanıştığımızın hikayeleri mevcut. Eğer tek bir kedi sahipleneceksiniz ya da tek bir köpek sahipleneceksiniz, kedilerin tüm masrafını aylık yüz T L olarak düşünebilirsiniz. Aşısıdır, yemeğidir, kumudur falan filan hepsi. Köpek için ise büyük cins bir köpekse aylık üç yüz dört yüz T L gibi bir ücret düşünebilirsiniz. Ha, küçük ırk bir köpek alıyorsunuz, zaten mama masrafınız neredeyse üçte bir oranında azalacak. Zaten küçük köpekler de nereden baksanız kediler kadar yiyor. <laughs> Bu arada şunu da belirteyim. Kedi olan eve köpek getirmek çok zor çünkü daha önce kedinin yaşadığı bir ortama köpek getirirseniz kediler o köpeği çok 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 zor kabulleniyor. Hatta bazıları hiçbir zaman kabullenmiyor. İlk kedime Hank'e ailem bakıyor şu anda. Çünkü Barney eve geldikten sonra Barney'i hiç kabullenmedi ve Barney'i sürekli dövüyordu. Ve ailem de sürekli yanıma gelip gittikçe benim öğrencilik zamanlarımda Hank'i o kadar çok sevdiler ki Hank'e onlar bakmak istediklerini söyledi. Ben de tamam dedim, sıkıntı yok. Hank zaten sizle mutluysa benim için sorun yoktur. Ki şu anda Hank ailemle çok daha mutlu. Bana sürekli saldıran, pati atan, bana ters ters bakan kedi ailemin yerinde süt dökmüş kediye dönüştü. <laughs> Çok güzel bir örnek oldu. Ama daha sonraki yıllarda evde Barney varken getirdiğim kedilerde birincisi Lily, diğeri ise Loli. Onlar küçükken eve geldikleri için yavru kedi eve geldiğinde evde kim varsa ne varsa kabullenip sahipleniyor. Yani alışmaya çalışıyor. Hatta muhteşem de bir dostlukları oluşuyor. Özellikle Lily ile Barney çok güzel arkadaş oldular. Çünkü ben eve ne zaman gelsem bir bakıyorum Lily ya Barney'nin kucağında ya da yanında falan uyuyor. Anlayacağınız köpeğinizin olduğu bir eve kedi almak istiyorsanız, özellikle kedi yavruysa yüzde doksan ihtimalle çok bir zorluk yaşamayacaksınız. Yavaş yavaş alışacaktır kediniz köpeğinize. Ben İzmir'de Bostan'da bir apartman dairesinde yaşıyorum ve bugüne kadar apartman dairesinde yaşamamla alakalı herhangi bir sorun yaşamadım hayvanlarımla ilgili olarak. Çünkü Barney evde susmasını ve havlamamasını biliyor ama kedilerim özellikle yavruluk zamanlarında biraz fazla hareketli olabiliyor. Hatta şu anda evde iki kedim olduğu için birbirleriyle oyun oynamaya başladılar. Bazen cam çerçeve her yer yerle bir oluyor çünkü öyle bir oynuyorlar ki. Yani çok güzel arkadaş oldular ama bazen bu hareketleri gürültü yapsa da sonuçta kedi, küçücük hayvan, en fazla ne kadar gürültü yapabilir ki? En fazla yarım saat böyle koşturduktan sonra hemen köşelerine çekilip uyumaya başlıyorlar. Tabii ki bahçeli bir eviniz varsa, özellikle büyük ırk köpekler için tabii ki apartman dairesindense bahçeli bir eviniz çok çok daha iyi olacaktır. Çünkü onlar gün içerisinde ne kadar çok koşarlarsa, gezerlerse o kadar çok mutlu hissedecekler ve sağlıkları için o kadar iyi olacak. Ben ise bunu telafi edebilmek için günde en az iki kez, bu bazen günde bire de düşüyor, bazen üç veya dörde de çıkabiliyor. Ortalama yarım saat ile bir saat arasında dışarıda Barney'i gezdiriyorum. Ya sahile çıkıyoruz ya parka gidiyoruz. Genelde insanların olmadığı daha sakin yerlere gidip evimin yakınlarındaki bir güzel koşturuyorum Barney'i. Kakasını yapıyor, çişini yapıyor. Bu arada hemen bir uyarımı yapmak istiyorum. Hayvanlarınızın kakalarını lütfen sokak ortasında, dışarıda, çimlerde, çayırlarda bırakmayın. Cebinizde eskilerden kalmış market poşetlerini tutun ve gidin hayvanınız kaka yaptığında o poşeti oradan alıp bir çöpe atın. Kedilerin ise tuvalet olayı çok daha rahat. Onların zaten kumlarına, kum kaplarına koyuyorsunuz. Bu arada ben kapalı bir kum kabı kullanıyorum. Çünkü Barney'min onların kakalarını yemesinden çekiniyorum ki yapmışlığı var.
Bazen kazıp kumların içinden kedilerimin kakalarını yiyordu Barney küçüklük zamanlarında. Hem daha hijyenik oluyor. Etrafa çok fazla kum saçmıyorlar. O kapalı kum kaplarının içine girip kakalarını yapıp üstünü bir güzel kapatıp çıkıyorlar. Ben de haftada bir komple o kumları değiştirip yerine temiz yeni kum koyuyorum. Ve ortalama bir ayda on kiloluk bir kum torbası bitiyor. Videonun başında da bahsettiğim üzere onları günde iki öğün sabah ve akşam besliyorum. Anlayacağınız olay böyle. <laughs> Zor mu diye düşünüyor olursanız hiç zor değil. Sadece büyük bir sorumluluk. Zaten zamanla alışıyorsunuz iyice onlara. Artık sizin için birer evlat, birer çocuk oluyor her biri. Hayvan demek bile, hatta kedi köpek demek bile çok garip geliyor. Gözünüze artık birer evlat, birer insan gibi görünüyor. Ama kesinlikle unutmayın, çok büyük bir sorumluluk. Arkadaşlar bakıyorum da video süresi bayağı uzamış. Aslında size şu anda anlatmak istediğim çok daha fazla şey var ama maalesef videoyu burada sonlandırmak durumundayım. Bu konuda aklınızda her ne varsa, her ne soru işareti varsa lütfen bunları yorumlar kısmına belirtin. Ben de sizin için tekrar yeni bir video hazırlayacağım. Yine kedi köpek bakmakla ilgili. Bu videoyu tekrar çekmeyi büyük bir heyecanla bekliyorum çünkü hala anlatamadığım bir sürü şey var sizlere. <laughs> Dilerim beğenmişsinizdir, dilerim hoşunuza gitmiştir ve dilerim biraz olsun içinizdeki merakı giderebilmişimdir. Yorum yaptığınız için, videoyu beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim sizlere. Bu noktada desteklerinizi lütfen esirgemeyiniz benden. <laughs> Neyse hadi kapatalım. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.